Merhaba arkadaşlar. A Y T Coğrafya Denemeleri onuncusuyla birlikteyiz. Evet, birinci sorumuz ile başlıyoruz. Biyolojik çeşitlilik bakımından zengin olmayan bir bölgenin yağış ve sıcaklık grafiği aşağıda verilmiş. Bu bölgede biyolojik çeşitliliğin az olmasında hangi ikisinin etkisi daha fazladır demiş. Yağışın mevsimlere dağılışı arasında farklılık olması çok büyük bir farklılık göz önünde bulunmuyor burada. Yılın büyük bir kısmında toprağın donmuş halde bulunması nereden çıkardık onu? Ki sıcaklıklara bakıyoruz burada. Sıcaklıklara baktığımızda bakın sıcaklıklar sıfırın altına düşüyor. Özellikle şu aralıkta sıcaklıklar sıfırın altında ki bunu çıkartabiliriz. Yaz aylarında sıcaklığın kış sıcaklığına yüksek olması, ki yaz aylarında sıcaklıkların kış aylarından yüksek olması biyoçeşitliliğin az olmasında etkili olmaz. Biraz daha arttırabilir, daha önemli koşullar ya da daha olumlu koşullar oluşur. Sıcaklıkların yılın, yılın büyük bir bölümünde sıfırın altında seyretmesi olumsuz bir durum arkadaşlar, biyoçeşitliliğin azalması konusunda. O yüzden iki ve dört burada doğru cevabımız oldu ki sıcaklığın düşmesi canlılar için olumsuzluk oluşturabiliyor. Biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olabiliyor. Evet, D şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğer sorumuz, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı yedi emirlikten biri olan Dubai, bin dokuz yüz seksen dört yılında bir çöl kasabası iken günümüzde nüfusu üç milyonu aşan bir metropole dönüşmüştür. Yaklaşık otuz sene önce neredeyse yapılaşmanın olmadığı Dubai, günümüzde dünya çapında mimari projeleri ile ön plana çıkmaktadır. iki bin on dokuz yılında bir nokta üç milyona yakın turistin ziyaret ettiği şehir her geçen gün daha fazla tanınmaya devam etmektedir. Yalnızca, yalnızca bakın yukarıda bahsettiğimiz durum dikkate alındığında Dubai ile ilgili hangisi söylenebilir demiş. Baktığımızda şehrin ön plana çıkan fonksiyonu turizm. Evet, turizm anlamında önemli bir yer ki bir nokta üç milyona yakın turist gelmiş. Şehrin etki alanı bin dokuz yüz seksen dört yılına göre oldukça genişlemiş. Evet, giderek genişliyor etki alanı ve birçok kişi tanıyor artık bunu. Turizm sayesinde dünyada tanınırlığı giderek artmakta. Evet, doğru. Yani burada üçünü de yukarıdaki paragrafa göre doğru olarak kabul edebiliriz. Peki üçüncü sorumuz arkadaşlar. İnsanın doğayı yanlış ve bilinçsiz kullanımı sonucu gelecekte küresel iklim sistemindeki değişimlerin önceki yüzyıllara oranla daha hızlı olacağından söz edilmekte. Buna göre olaylardan hangileri gelecekte yaşanma olasılığı yüksek olan olaylardır? Tatlı su kaynakları giderek azalacak çünkü kuraklık, e, küresel ısınma etkisi var arkadaşlar. Biyoçeşitlilik artması demiş ki e, biyoçeşitliliğin artması söz konusu değil. Biyoçeşitlilik sıcaklık arttıkça, aşırı sıcaklar oldukça, işte bazı karasal alanlar su altında kaldıkça e, biyoçeşitlilik bir azalma olabilir. Ki buzullar eridiği için okyanus ve deniz seviyelerinde bir yükselme tahmin ediliyor. İşte alçak yerlerin sular altında kalacağı söyleniyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı yani bir ve üç olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kom, yayla, oba gibi yerleşmelerin geçici bir özelliğe sahip olmasında en önemli faktördür? Şimdi biz köy altı yerleşmelerini kalıcı ve geçici olarak ikiye ayırıyoruz. Kalıcı olanlar da arkadaşlar çiftlik, mahalle, divan, mezralar dikkate alınıyor. Geçici olanlarda ise yayla, kom, oba, ağıl, e, dalyan, bunun dışında bağ evleri gibi e, birçok köy altı yerleşmesini dikkate alıyoruz. Buna göre bunların geçici bir özellikte olması, yani kom, yayla, oba gibi yerleşmelerin buradaki yapılan ekonomik faaliyetler önem taşır. Ki genelde hayvancılıkla uğraşılan bu tür yerleşmelerde geçici ya da işte dönemlik bir durum söz konusu olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Peki beşinci sorumuzda sulama, gübreleme, ilaçlama ve kaliteli tohum gibi uygulamaların bilimsel yöntemlerle yararlanan tarım metoduna intensif, yani modern tarım adını veriyoruz. Bu yöntemle doğal koşullara bağlılık oldukça düşük olduğundan verim oldukça yüksektir ve bundaki amaç en az alandan en çok verim elde etmektedir. Yukarıda verilen işaretli alanların hangisinde intensif tarım yöntemleri diğerlerine göre daha fazla uygulanmaktadır? Ki dünyada intensif yani modern tarım yöntemlerini uygulayan ülkeler arasında özellikle Avrupa ülkeleri gelmekte. Çünkü bu ülkeler daha gelişmiştir. O yüzden doğru cevabımız Avrupa kısmında verilen bir numaralı öncül olmaktadır. Peki son sorumuz arkadaşlar. Sıcak su kaynaklarından elde edilen enerji jeotermal enerji adı verilir. Buhar gücünden biz elektrik de üretebiliyoruz. Bunun yanında kaplıca ve ılıcalarda bu enerjiyi kullanabiliyoruz. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde bu enerjiye ait bir tesis bulunmaktadır? Ki Türkiye'nin ilk jeotermal santrali Denizli Sarayköy'de kurulmuştur. Bir de sorularda Aydın Germencik çok geçiyor. Türkiye'de Ege bölgesi sıcak su kaynakları bakımından oldukça zengin ve jeotermal enerji de ilk sırada geliyor. Denizli Sarayköy'ü unutmamak gerekir. D şıkkı doğru cevabımız oldu arkadaşlar. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik. Size iyi çalışmalar diliyorum.